Merhaba arkadaşlar, Bitcoin Bilir kanalına hoş geldiniz. Ben Faruk. Bugün sizlere Binance'in yeni Launchpad'i, yeni ön satışı stepn isimli projeden bahsedeceğim. Ve bu stepn isimli, yani G M T kısaltmalı coinleri nasıl alacağız? Hepsini adım adım anlatacağım. Şimdi ilk başta arkadaşlar stepn isimli proje nedir ona kısaca bakalım. Arkadaşlar burada yazıyor, hareket et ve kazan temalı bir sağlık ve fitness uygulaması. Aslında bu. Bunun ana sayfasına geldiğimizde de böyle koşan bir kadın figürü görüyorsunuz ve altında da şu ibareler var. Bir Web üç hayat stili uygulaması. Burada sosyallikle ve GameFi ile ilgili element, elementler de bulunuyor. Buradaki olay aslında şu. Burada oyuncular bu oyunun içine girerek arkadaşlar gerçek hayatta yürüyerek, e, dolaşarak, bu jogging dedikleri işte dağ yürüyüşlerini yaparak, koşarak, yani hareket halinde bulunarak bu oyunun kendi coin'i olan G M T coin'den kazanıyorlar. Ve bu proje aslında bir uzak doğuların bulduğu proje. Şimdi bu projeye nasıl katılacağız ona bakalım. Elimizde arkadaşlar B N B tutmamız gerekiyor. Daha doğrusu B N B'miz varsa buna katılabiliyoruz. Bunun da belirli tarihleri var. O da şöyle burada belirtmişler arkadaşlar. Bunu iki Mart gece üç ile dokuz Mart gece üç arasında, yani bu yedi günlük periyotta, yani bir Mart'ı iki Mart'a bağlayan gece üçte başlıyor. sekiz Mart'ı dokuz Mart'a bağlayan gece üçte de sona eriyor. Bu periyotta, bu yedi günlük periyotta her saat ekran görüntüsü alıyor. B N B'lerinizin ekran görüntüsü alıyor. Bir, bir ortalama B N B bakiyesi ortaya çıkıyor. Bu ortalama ortaya çıkan B N B bakiyesiyle katılabiliyorsunuz. sıfır nokta bir B N B'den daha az katılamıyorsunuz. Ve daha sonra da yapmanız gereken şey arkadaşlar kayıt var. Ee, buraya geldiğinizde şurada bakın subscription period'da burada bir kayıt tuşu çıkacak. Bu kayıt tuşunu ne zaman basabileceksiniz? dokuz Mart iki bin yirmi iki sabah dokuz ile dokuz Mart iki bin yirmi iki on iki arasında basabileceksiniz. Bu üç saatlik periyotta B N B'nizi kilitleyeceksiniz ve burada bir havuz olacak. Ne kadar fazla B N B eğer buraya taahhüt edildiyse sizin payınıza da tabii o kadar az, e, düşecek bu G M T isimli, stepn isimli coin'den. E, yani havuz sistemi işliyor. Az B N B taahhüt edene az coin veriyor. Çok taahhüt edene çok coin veriyor. Hesaplama da dokuz Mart iki bin yirmi iki on iki ile on üç arasında yapılacak. Ve yine dokuz Mart iki bin yirmi iki on üçte kazandığımız, yani payımıza düşen coinler kilitlediğimiz B N B'nin içinden alınacak ve bize hak ettiğimiz G M T coinler hesabımıza işlenecek. Ve arkadaşlar payımıza düşen kısım içinden alındıktan sonra geri kalan B N B'nin kilidi de çözülecek. Ve biz bunları ne zaman peki satabileceğiz? Ne zaman bunun ticareti başlayacak? Arkadaşlar bu net olarak açıklamamış fakat daha önceki uygulamalara baktığımızda genelde hep aynı gün oluyor. Yani dokuz Mart iki bin yirmi iki yine saat on beş on altı gibi bunun yine, e, listelemesi olacak bu şekilde. Toplam arkadaşlar coin'e bakalım. Coin'in toplam arzı altı milyar. altı milyar coin toplam arzı. Launchpad'de Binance'in dağıttığı ise dört yüz yirmi milyon, yani toplam arzın yüzde yedisini dağıtacak. Coin'in fiyatı ise bir G M T sıfır nokta sıfır bir dolar, yani bir sent coin'in fiyatı. Bu şekilde bir proje arkadaşlar. Eğer aklınıza takılan bir soru olursa yorumlara mutlaka yazın. Bütün yorumlara tek tek okuyup cevap veriyoruz. Bitcoin Bilir kanalına abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.